Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, Avrupa'ya çıkmaya değer mi? Almanya'ya çıkmaya değer mi? Fransa'ya, Hollanda'ya fark etmiyor. Avrupa'ya çıkmaya değer mi? Ya da çıktım buna değdi mi? dört beş ay içindeki süreçte şuna şöyle bir cevap vereceğim. Arkadaşlar, Avrupa'da yaşayan da aynı, Türkiye'de yaşayan da aynı. Yani kimse yadırgamasın, kimse linçlemesin, yanlış anlamasın. Şöyle bir şey söyleyeyim size yani. Türkiye'de yaşayan da bir ekmek yiyor. Avrupa'da yaşayan da bir et yiyor arkadaşlar. Bu, <laughs> bu yadırganacak bir şey değil yani. Eti sadece kıyas olarak verdim. Yanlış anlaşılmasın. Cidden yani genel olarak düşünürsek her açıdan Avrupa iyi. Her açıdan çok çok güzel ve geldiğine değer. Yemede yanında yat, kebap. Yani kaybedecek bir şey olmayanlar bu yola çıkabilirler arkadaşlar. Kaybedecek bir şeyin yok, en fazla geri dönersin Türkiye'ye. No problem. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Vazgeçmek yok.